Döviz kuru ile ilgili yaptığı açıklamalarla, özellikle dolar, TL tahmini ile adından çokça söz ettiren ekonomist Selçuk Geçer, altın ve dolar tahminini güncellemesinin ardından yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Bu kez stagflasyon uyarısı ile dikkatleri üzerine çeken Selçuk Geçer, müdahale sonrasında 14 lira bandında bir süredir dengede kalan dolar kuruna ilişkin merak edilenleri aktardı. Piyasalarda son durum ise yatırımcıları tedirgin etmeye devam ediyor. Tartışma yaratan piyasa tahminleri ile adından söz ettiren Selçuk Geçer, yeni bir piyasa tahmini ile gündem yarattı. Altın ve para piyasalarına ilişkin uzun süredir önemli uyarılarda bulunan ekonomist Selçuk Geçer, son yaptığı açıklamasında bir fırtına yaklaştığını ve tam güneşi görecekken yeni bir haberler krizin daha da dibe gittiğini vurguladı. Sadece Türkiye odaklı değil, tüm dünyada benzer kötü haberlerin geldiğine de işaret etti. Altının yüksek fiyatları korumaya devam ettiğine dikkat çeken Selçuk Geçer, doların tüm bunlara rağmen neden yükselmediği sorusuna yanıt verdi. Döviz beklentilerinin yıl sonuna göre yükseldiğini ifade eden Selçuk Geçer, bunların iyi beklentiler olduğunu ifade etti. Türkiye'deki fiyatlara bakıldığında ise doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteren emareler olduğuna işaret etti. Doların aslında sabit kalmadığını vurgulayan Selçuk Geçer, %50'lik bir artış gözüktüğünü söyledi. Bunun dolara uyguladığımızda ise %40'lık farkın, dövizin üzerine konduğunda 20 liralık fiyatlama olduğunun görüldüğü ifade edildi. 28 Nisan Perşembe günü itibariyle dolar, TL 14,79 lira bandında ilerlemeye devam ediyor. Hükümetin Aralık 2021'den itibaren uyguladığı müdahale ile bir süre 13 lira bandında kalan dolar, TL, Rusya ve Ukrayna savaşı sonrasında 14 lira seviyesinin üzerine doğru hareketlendi. Bu seviye korunmaya devam ediyor.